Herkese merhabalar. Akademisyenlerimiz Anlatıyor konuşma serisinin bugünkü bölümünde İletişim Fakültesi Görsel İletişim Tasarımı Bölümü öğretim üyesi İpek Yeğinsu bizlerle beraber olacak. Merhabalar hocam, nasılsınız?
Merhaba, çok teşekkürler Metehan. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sizinle yayın yaptım, daha iyi oldum.
Aynı şekilde.
Teşekkürler. Hocam sorularımıza geçmeden önce sizleri kısaca bir tanısak.
Tabii seve seve. Ben İstanbul doğumluyum. Uluslararası İlişkiler okudum Koç Üniversitesi'nde. Ardından master'ımı yine Koç Üniversitesi'nde Anadolu Medeniyetleri ve Kültürel Miras Yönetimi bölümünde yaptım. 2007'den bu yana da çağdaş sanat alanında küratör olarak ve yine farklı sanat kurumlarında çeşitli pozisyonlarda çalıştım. Aynı zamanda akademisyenim, şu anda Kadir Has Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde ders veriyorum. Bu bölümün altında görsel iletişim tasarımında. Uzmanlık alanım yeni medya sanatı. Daha doğrusu medya sanatları, artık böyle diyoruz. Ve sanat teknoloji ilişkisi, bu alanlarda çalışmayı tercih ediyorum. Bir de disiplinler ötesilik meselesiyle ilgileniyorum. Disiplinler ötesilik ve disiplinler arasılık. Bu nedenle bugün konuşacaklarımız beni de kişisel olarak çok heyecanlandırıyor ve ilgilendiriyor.
Teşekkürler hocam. Beni de ilgilendiriyor çünkü benim de öğrencisi olduğum görsel iletişim tasarımı bölümünü bize tanıtır mısınız? Bölümünüz nasıl bir yapıya sahip?
Elbette. Görsel İletişim Tasarımı Bölümü Kadir Has Üniversitesi'nde 2003 yılında kuruldu. Bölümün bence en önemli özelliği çok farklı alanlarda uzmanlaşmaya el vermesi. Ortak derslerin dışında öğrenciler farklı alanlarda kendilerini gerek teknik gerek teorik anlamda geliştirebiliyorlar. Özellikle bu yıl içinden geçtiğimiz dönüşüm bence mutlaka konuşmamız gereken bir konu yine. Çünkü tüm bölümleri etkiliyor ama görsel iletişim tasarımındaki rolü bir başka. Bu çekirdek program ve sektörle işbirliği meseleleri. Biliyorsunuz görsel iletişim tasarımı çok farklı alanlarla işbirliği gerektiren, çok farklı uygulamaları olan bir dal. İster tasarımcı olarak hayatınıza devam edebilirsiniz. İsterseniz tasarımın farklı yönetimsel alanlarında uzmanlaşabilirsiniz. Yine aynı şekilde günümüzün dijital sanat alanları, prodüksiyon alanları yine bu bölümde anlatılan, öğretilen ve verilen becerilerle çok ilintili. Bu nedenle bence burada özellikle çok hızlı değişen bir gündem olduğundan dolayı, teknoloji çok hızlı ilerlediğinden dolayı eğitimin dışarısıyla bağı olması daha da büyük önem taşıyor. Çünkü öyle bir şey oluyor ki siz bir formasyon alıyorsunuz, 4 yıllık bir formasyon. Çok kısa bir süre sonra o formasyon içinde edindiğiniz beceriler atıl kalmaya başlıyor. Çünkü teknoloji değişmiş oluyor. O sırada çok başka paradigmalar devreye girmiş oluyor. Bunları daha okuldayken eğitim esnasında yakalayıp buna cevap vermek her eğitim kurumunun yapabildiği bir şey değil. Bu anlamda Kadir Has Üniversitesi çok öngörülü, çok vizyoner bir yaklaşım sergiliyor ve bölümümüzde sektörel işbirlikleri yoğun bir şekilde yapılıyor. Dışarıda ajanslar, prodüksiyon ajansları, kreatif ajanslar, yine kurumlar öğrencilerimizle mentorluk temelinde işbirlikleri gerçekleştiriyorlar. Bu şekilde hem bence onlar da gençlerin neler düşündüğü, neler hissettiğiyle ilgili bir içgörüye sahip oluyorlar. Yani mezun olmak üzere gelmekte olan jenerasyonun potansiyelini görmüş oluyorlar. Hem öğrenciler yalnızca kağıt ya da ekran üzerinde kalmayan, aynı zamanda iş hayatında görecekleri bir takım meseleleri daha yakından görme fırsatı buluyorlar. Ve mezun olduklarında hali hazırda bir portfolyo oluyor ellerinde. Çünkü profesyonel ve sektörel bir şeyler yapmış oluyorlar önceden. Bu da çok önemli bir konu. Yalnızca evet biz bunu yapıyoruz demiş olmak için yapılan bir şey değil. Bölümümüz çok ciddiye alıyor bu sektör işbirliği meselesini ve öğrencilerin projeleri sektörel mentörlerle birlikte ilerliyor. Bu noktada ben şuna da çok önem veriyorum. Bence akademisyenler için de bu çok güzel bir şey. Çünkü akademisyen de bir noktada dışarıda olup bitenlerden kopma riski taşıyor. Çok fazla kuramsal alanlarla iç içe olduğunuz zaman bazen gündemi yakalamak zor olabiliyor bazı alanlarda. Bu anlamda sektörle temas eden akademisyen için de bence çok besleyici, kendini sürekli güncellemesini gerektiren bir yapı oluşuyor. Bu da bence herkes için son derece verimli ve geleceğe dönük anlamda çok vizyoner bir yaklaşım ortaya koyuyor.
Siz bahsetmeye başladınız fakat şöyle bir soruyla devam edeyim. Kadir Has Üniversitesi'nde görsel iletişim tasarımı okumanın farkları nelerdir peki?
Ben birçok farklı mezunla iş yapıyorum tahmin edeceğiniz üzere. Küratör olduğum için bu alanda özellikle medya sanatları genellikle görsel iletişim tasarımı bölümlerinden çok beslenen bir alan ve gördüğüm kadarıyla hakikaten Kadir Has Üniversitesi Türkiye'de çok öncü bir yerde duruyor. Çok besleyici bir takım alanlar açıyor öğrencilerine. Hem birbirleriyle çalışabilmeleri, kolektif iş yapabilmeleri, işte bu odanın açılması mesela, VCD oda devreye girdi. Burada öğrenciler bir araya gelip birbirlerinin farklı ilgi alanlarından haberdar olabiliyorlar. Çünkü tahmin edersiniz bu bir ekip işi. Görsel iletişim tasarımında çok nadiren siz bir birey olarak kendi kendinize bir şey yapıyor oluyorsunuz. Yani sanatçı olmayı da seçseniz, tasarım da yapsanız, tasarım yönetimi de yapsanız, işte sinemada da çalışsanız, reklamda da çalışsanız muhakkak Tırnak içinde ya bir müşteriniz oluyor ya ekip arkadaşlarınız oluyor ve kolektif bir üretim süreci yaşıyorsunuz. Bu anlamda Kadir Has Üniversitesi'nin bu yapıyı çok güzel yansıttığını düşünüyorum öğrencilerine ve bu kültürü çok sağlam bir şekilde verdiğini görüyorum. Bu bence son derece önemli. Özellikle yeni mezunların hani tırnak içinde sudan çıkmış balığa döndüğünü düşünüyoruz genelde iş ararken. Kadir Has mezunu bir öğrenci, özellikle bu bölüm nezdinde konuşursak kesinlikle böyle bir şey yaşamayacak diye düşünüyorum.
Teşekkürler hocam. Görsel iletişim tasarımının birçok alana temas ettiğinden bahsettiniz. Fakat nedir bu alanlar? Hangi alanlarda uzmanlaşmayı temenni ediyorsunuz?
Çok geniş bir alan aslında çünkü iletişimin kendisi artık çok homojen bir hale geldi. Yani sinemada, işte reklamda, video sanatında, audiovisual prodüksiyon, performans sanatları, bütün bu alanlarda kullanılan teknikler, teknolojiler, çalışma biçimleri, iş bölümleri o kadar artık birbirine benziyor ki. Dolayısıyla tabii ki ilgilendiğiniz alanlar farklı farklı olabilir ama bu baz eğitimle aynı zamanda çok akışkan profesyonellere dönüşebiliyorsunuz. Ama tabii ki özellikle ilginizi çeken bazı dallar olacaktır. Her konuda yetkin olmak tabii ki mümkün olmayabilir ama bunlardan bazıları animasyon, özellikle bölümün şu anda çok ilgilendiği bir konu. İşte VR olabilir, reklam ajansları, grafik tasarım, aynı şekilde işte medya sanatları, prodüksiyon firmaları, sahne sanatlarını destekleyici tasarımlar. Bütün bu alanlar giriyor aslında. Bir de daha kreatifle biraz daha taşıyıcı olma arasında duran bir yer var. İşte arayüz tasarımı gibi mesela. UX design, arayüz tasarımı, interaktif design. Bunlar da farklı alanlara, işte business alanında da olabilir bu, eğitim alanında da olabilir. İnsanların iletişimini düzenleyici ve kolaylaştırıcı yapılar kurmak olabilir. Sizi bu ilgilendirebilir. Veya ben illüstrasyon yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Ben film yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Zaten dediğim gibi bütün bu alanlar artık birbirleriyle o kadar çok konuşuyorlar, o kadar ayrılmaz bir bütünler ki bir şey uzmanlaşsanız da hemen komşu alanları da mutlaka biraz tanımanız, biraz bilmeniz, oralarda neler olduğunun farkında olmanız gerekiyor. Bu anlamda bence bölümümüz son derece keyifli bir bölüm.
Sektörel anlamda işbirlikleriniz var mı? Öğrencilerinize sektörel anlamda neler vaat ediyorsunuz? Ne gibi imkanlar sağlayabiliyorsunuz?
Şu anda üzerinde çalışılan bazı işbirliği anlaşmalarımız devam ediyor. Farklı ajanslarla, prodüksiyon firmalarıyla, buralardan eğitime angaje olabilecek profesyonellerle o firmaların da kullanabileceği bir takım projeler gerçekleştireceğiz. Şu anda halihazırda devam edenler de var. Aynı zamanda stajlar ve bu firmalardan gelecek profesyonellerin mentorluğunda workshoplar. Bu şekilde zamana yayılan ve sürekliliği olan işbirlikleri üzerinde çalışıyoruz. Ve kesinlikle karşı taraf için de bu şu anda çok heyecan verici oldu. Onlar da olup bitenden haberdar olmak, işte kendileri için uygun olabilecek mezuniyet adaylarını şimdiden tespit etmek adına onlar da çok motive oluyorlar elbette.
Teşekkürler hocam. Bir diğer sorumuza geçiyoruz o zaman. Yeni eğitim modelinden bahseder misiniz? Bu yeni eğitim modeli görsel iletişim tasarımı öğrencilerini nasıl etkileyecek? Kadir Has öğrencilerini nasıl etkileyecek? Ne gibi imkanlar sağlayacak?
Tabii ki. Şimdi öncelikle bunu anlatmadan önce biraz şunu detaylandırmak isterim ki interdisipliner ve transdisipliner bir dünyada yaşıyoruz artık. Hiç kimse kendi mezun olduğu ya da çalıştığı disiplinin fanusunda saklanıp diğer alanlarda neler olduğuyla ilgilenmemek lüksüne artık sahip değil. Öncelikle bir bunu söyleyelim. Benim çok inandığım bir şey bu çünkü. Ve çok üzerinde çalıştığım bir şey. Özellikle bu gri alanlar, farklı disiplinler arasındaki diyalogların geçtiği alanlar, dünya bunların üzerinde dönüyor artık. Çekirdek program da gerçekten ben çok detaylı inceledim. Bu anlamda müthiş faydalı olacak bir sistem getiriyor ve dünyaya da model olabilecek bir sistem getiriyor. İlk yıl hangi bölümden olursanız olun bir ortak ders planınız oluyor. Bunun içinde zorunlular da var, seçmeliler de var. Ama çekirdek programın içinden yine seçerek alıyorsunuz bu dersleri. Ve bu dersler kesinlikle sizi daha iyi bir dünya vatandaşı yapmayı öncelikli gören dersler. Dünya medeniyetlerini konuşuyorsunuz. Dünyanın günümüzdeki sorunlarını konuşuyorsunuz. Tasarım dersi görüyorsunuz. İster psikolojiden gelin, ister işte mühendislikten gelin. Bütün bu konulara vakıf oluyorsunuz. Sosyal sorumluluk projeleri yapıyorsunuz bu dersler kapsamında. STK'larla çalışıyorsunuz. Daha iyi bir dünya vatandaşı olmak üzerine çalışıyorsunuz esasında kendi üzerinizde. Sonra kendi alanınızda bilgiyle donanmaya başlıyorsunuz. Bu o kadar önemli ki şu anki dünyada. İçinde yaşadığımız dünyanın sorunlarından haberdar olmak. Dünya neleri konuşuyor? Benim disiplinimin de ötesinde bilimle uğraşan insanlar, sanatla uğraşan, felsefeyle uğraşan insanlar neler konuşuyorlar? Temel meseleler nedir? Jargon nedir? Bütün bunları o kadar güzel çevreleyen bir program ki inanın ben heyecanlandım. Hani acaba bana izin verirler mi dersleri almama dedim. Ya hakikaten günü yakalayan, çağı yakalayan ve geleceğe de yüzü dönük bir yaklaşım. Yine beni çok heyecanlandıran bir diğer boyutu da interaktif olması. Öğrenci de katkı sağlıyor içeriğine derslerin. Dersi veren kişi de, ki bu o kadar önemli ki. Çünkü şimdi eskiden bir kuşaktan diğerine geçerken Evet, bir paradigma değişiyordu. Şu anda o paradigma 5 yılda bir, 10 yılda bir değişiyor. Yani ben kendim 5 yaş benden küçük bir insandan inanılmaz şeyler duyabiliyorum. 20 yaş küçük bir insandan daha da inanılmaz şeyler öğrenebiliyorum. Ve bu anlamda hayatın içinde, o günün içinde olan gençlerin de o programa katkıda bulunması, kendi meselelerini oraya getirmesi, üzerinde çalışalım demesi bence asıl gelişmenin önündeki, tünelin önündeki ışığın ta kendisi diye düşünüyorum.
Peki bu bölümü okumayı düşünen öğrencilere ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Bu bölümü okumayı düşünen öğrencilere tavsiyem şu olur. Bir kere gündemi takip ediyor musunuz? Dünyada neler olup bitiyor, bununla ilgileniyor musunuz? Meraklı mısınız? Dediğim gibi meraksız olma lüksümüz artık yok. Hani ben bir şeyle ilgileniyorum, diğer her şey benim alanım dışında demek gibi bir lüksü hiçbirimizin kalmadı. Bunun farkında olmaları gerekiyor. Görsel iletişim tasarımı gerçekten çok keyifli, çok eğlenceli de bir bölüm. Uğraştığınız materyal çok keyifli ama yalnızca oyuncaklar yok tabii ki. Hani bu tasarımda kullanılan enstrümanlar haricinde bir de bu tasarımı nereden hareket ederek yaptığınıza dair bir söyleminiz olması lazım. Bu söylemi de kuramsal anlamda aldığınız derslerle söyleyebilir hale geleceksiniz. Bunun da farkında olmak lazım. Yoksa zaten sadece uygulamalı bir kursa da gidilebilir. Ama mesele o değil. Bunun da farkında olmak gerekiyor. İletişim diyoruz. Bu nedenle dili iyi kullanmak. Yalnızca görsel dili değil, Türkçe, İngilizce hakimiyeti de çok önemli ki çekirdek program bununla ilgili çok güzel bir altyapı hazırlıyor. Türkçe dersleri de var. Türkçe kendini ifade etme, sunum teknikleri, bunlar o kadar önemli ki siz çok iyi bir tasarımcı olabilirsiniz. Harika şeyler yapıyor olabilirsiniz ama bunları tırnak içinde müşterinize, alıcınıza anlatamıyorsanız ya da kullanıcınıza hiçbir yere vardıramıyorsunuz. Dolayısıyla sunum yapabilmek, kendinizi az ve öz de olsa ifade edebilmek, yine İngilizce'de de aynı şekilde, İngilizce konusunda da çok iyi bir altyapı sağlıyor çekirdek program ve alana yönelik İngilizce veriliyor her öğrenciye. Kendi alanıyla ilgili İngilizce'de de destek veriliyor ve dili iyi kullanmayı da mutlaka önemsemeleri gerekiyor VCD okuyacak arkadaşlarımızın bence. Bir de işte genel kültür konusu çok önemli. Çünkü tasarım yapacak kişinin mutlaka bir takım kültürel referansların farkında olması lazım. Bu anlamda da burada gerçekten çok güzel olanaklar olduğunu söyleyebilirim.
Akademisyenlerimiz Anlatıyor konuşma serisinin bugünkü bölümünde İletişim Fakültesi Görsel İletişim Tasarımı Öğretim Üyesi İpek Yeğinsu bizlerleydi. Hocam bilgilerinizi bize aktardığınız için çok teşekkür ederiz. Sizinle yayın yapmak keyifliydi.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
O keyif bana ait.
Bugünlük bu kadar bizden. Peki.
Hoşça kalın.